Birlikte bu hem elbise hem de takım gibi duran modelin kalıbını çıkaralım. Ee, üst taraf için sadece üst tarafa şöyle birazcık bolluk verelim. Ondan sonra dik yakayı yapalım. Üst tarafı bitirelim. Hemen eteğe geçelim. Etekte de tam daire ya da yarım daire yapabilirsiniz. Sizin e, ne kadar bolluk istediğinize göre değişir. E, sonrasında hemen şöyle gelip e, tam daire ise dörde katlamış oluyoruz. Yarım daire ise ikiye, ikiye katlamış oluyoruz. E, hemen şu şekilde burada gördüğümüz gibi ya da elbisenin üzerinde gördüğünüz gibi şu şekilde gördüğümüz şeyi çizelim. Sonra geliyoruz, pillerin yerlerini şu şekilde belirliyoruz ve bunu pili mantığıyla açıyoruz. Şurada ben yaptım zaten, şu şekilde göstereyim size. Bir dakika. Şöyle bakın, ben piliyi yaptım, bu şekilde üstüne de yapıştırdım. Eğer pili yapmayı bilmiyorsanız pili nasıl yapılır, volan nasıl yapılır, daire etek nasıl yapılır, bunların hepsinin videosunu daha önceden çekmiştim. Hepsi sayfamda mevcut, geçip bakabilirsiniz. Ee, hemen kola geçelim. Kolda gördüğünüz gibi şöyle yan taraftan büzdürülmüş. Bunu yapmak için de şöyle düz boy ipliğimiz var. Pazudan aşağıya şöyle e, pay vereceğimiz yerleri şu şekilde belirliyoruz. Daha sonrasında buralardan komple kesip hem bu düz boy ipliğini kesiyoruz çünkü biraz bolluk var arada, hem de şu araları kesiyoruz. Bakın zaten makas işareti yaptım. Makas işareti olan her şeyi burada, her e, çizgiyi kesiyoruz. Sonra böyle aralarını açıyoruz, pay veriyoruz ve kalıbımız bitmiş oluyor. Anlamadığınız yerleri mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Hemen size dönüş yapacağımdan emin olabilirsiniz. Ee, eğer bu kalıbı yaparsanız da lütfen bana fotoğraflarını atın. Gerçekten çok mutlu oluyorum böyle yapıp da fotoğraflarını attıkları zaman. Ee, bu kadar. Kolay gelsin. Görüşürüz. Bay bay.